HÜDA PAR Gençlik Politikaları Başkanlığı'nın gençlik şöleni olarak organize ettiği etkinliklerin finali İstanbul'da yapıldı.
Hüdapar'ın düzenlediği Gençlik Kuşaklara Sığmaz programının finali İstanbul'da yapıldı. Düzenlenen etkinliğe HÜDA PAR Genel Başkan Yardımcısı Mahmut Şahin'le HÜDA PAR Gençlik Politikaları Başkanı Hüseyin İmir'in yanı sıra birçok parti üye ve gönüllüsü katıldı. Programda konuşan HÜDA PAR Genel Başkan Yardımcısı Mahmut Şahin, gençliğe dair düşüncelerini ve partilerinin siyasi arenadaki yükselişiyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Evet kardeşlerim, partimiz HÜDA PAR, partilerden bir parti olmadığını, herhangi bir siyasi partinin alternatifi olmadığını, doğrudan doğruya şu köhnemiş vesayetçi on iki Eylül Cunta Anayasası üzerine kurulmuş olan milleti ve milletin inanç değerlerini hiçe sayan can, mal, din, akıl ve nesil emniyetini bırakın korumayı adeta ifsad eden böyle bir sistemin alternatifi olduğunu söylemiş ve bunu parti programına da derc etmiştir.
Şahin, Hüdapar'ın gelecek için şans olduğunu, siyaset kurumunun en fazla ihtiyaç duyduğu tutarlı, ilkeli, derinlikli ve kuşatıcı siyaset anlayışını ikame ettiğini söyledi.
İnsanı tüketen, değersizleştiren bir siyasetin parçası asla olmamıştır. Aksine insan yetiştiren, gençlere değer veren, onlarla birlikte yürüyüşüne devam eden bir siyaseti ortaya koymuştur. Ve insani değerleri tahkim eden bir siyaseti öngörmüştür. Memleketin kangrenleşen sorunlarına anayasal, yasal, kurumsal ve kalıcı çözümler önermektedir. İşte tam da bu nedenlerle ne dedik? Memleketin Hüdapar'a ihtiyacı var. Bunu slogan haline getirdik ve bu güçlü sloganla inşallah her kesimden insanın dikkatini çektik.
HÜDA PAR Gençlik Politikaları Başkanı Hüseyin İmir de programda bir konuşma yaptı. İmir, parti olarak gençlere verdikleri önemi anlattı.
Bizler gençleri sadece oy kullanan, sadece seçim dönem, dönemlerinde hatırlayan, onların oylarına talip olan bir gençlik olarak görmüyoruz.
Bizler gençlerimizi yarınlarımızı teslim edecek, çocuklarımızı eğitecek, hak ve adalet temelinde bir siyaset yürütecek ve ilkeli, dürüst, önce insan, öncelik adalet diyen ve yarınlarımızı şekillendirecek bir gözle bakıyoruz.
Genç kuşaklara yönelik bir medeniyet tasavvur ettiklerini belirten Emir, tüm insanlığa ulaştırmamız gereken bir medeniyet tasavvurumuz var dedi.
Mevlana Hazretleri buyurduğu gibi mum olmak kolay borcumuz var. Özellikle şunun çok iyi bilinmesi gerekir. Bugün ortaya konulan çalışmalar, yapılan fedakarlıklar, atılan adımlar tüm insanlık coğrafyasında zulüm gören ve gözleri yollarımızı gözleyen mustazafların özgürlüğe kavuşturmasının ayak sesleri olacaktır.
Düzenlenen program hafta boyunca yapılan yarışmalarda dereceye girenlere ödüllerinin verilmesiyle sona erdi.
Kardeşim, tebrik ediyorum.